Siz de profesyonel video editörü olmak ister misiniz? Gelin birlikte bu sektörün en yaygın kullanılan programı olan Adobe Premiere Pro'yu temelden uzmanlığa öğrenelim. Ben Suat Başam. yedi yıldır özel kurum ve kuruluşlarda video editörlüğü ve reklamasyon çalışmaları yapmaktayım. Güvennet Akademi işbirliği ile Adobe Premiere Pro video montaj eğitimini sizler için hazırladık. Bu set ile Premiere programını ve araçlarını öğrenmekle kalmayıp daha iyi videoya ulaşmak için neler yapmak gerekiyor? Bu işin sırrı ne? Yapılan hatalar neler? Hepsini öğreneceksiniz. Siz de bu eğitimle profesyonel şekilde video ve ses düzenlemeyi, videolarınıza geçiş efekti eklemeyi, yazı oluşturmayı, animasyon vermeyi, yeşil ekran kullanmayı ve birçok detayı öğreneceksiniz. Araçların nasıl kullanılması gerektiğini uygulamalarla ve özel tavsiyelerle eğitim boyunca videolarda, canlı yayınlarda sizlere aktarıyor olacağım. Büyük bir titizlikle hazırlanmış bu kapsamlı eğitim programına sizler de katılıp kariyerinizi uluslararası akrediteli sertifika ile taçlandırabilirsiniz. Eğitimimizde görüşmek üzere.